Merhaba, hoş geldiniz. Bugün on iki Ekim. Her gün olduğu gibi bugün de tarihte neler olmuş, dünyamızda hangi şaşırtıcı gerçekler var birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. bin dört yüz doksan iki yılında Kristof Kolomb'un Atlantik Okyanusu'nu aşarak Karayipler'de San Salvador adasına ayak basması, dünya tarihinde dönüm noktalarından biri olarak kabul edilir. Bu olay, Avrupalıların Amerika kıtasıyla ilk kez doğrudan temas kurduğu andır. Kolomb'un amacı, batıya giderek Hindistan ve Çin gibi uzak doğu ülkelerine ulaşmaktı. Ancak hiç bilinmeyen bir kıtanın varlığından habersizdi. on iki Ekim'de karaya çıkan Kolomb ve mürettebatı, yerli Taino halkıyla karşılaştı. Avrupalıların Yeni Dünya olarak adlandırdığı Amerika kıtasıyla ilk karşılaşması, sonraki yüzyıllarda kolonileşme, kültürel değişim, ticaret yollarının değişmesi ve birçok yerli halkın yok olmasına yol açacak olaylar zincirini başlattı. Kolomb, ulaştığı bu toprakları önce Hindistan sandı. Bu nedenle Amerika kıtasının yerlilerine Indian, Kızılderili adını verdi. Bu keşif, Avrupa'da büyük heyecan yarattı ve İspanya başta olmak üzere diğer Avrupa ülkelerini de yeni kıtada sömürge arayışına itti. Amerika'nın keşfiyle birlikte altın ve gümüş gibi değerli madenler Avrupa'ya taşındı, tarım ürünleri çeşitlendi, ayrıca hastalıklar ve farklı kültürler iki kıta arasında yayıldı. Sonuç olarak, Kolomb'un San Salvador'a ayak basması sadece coğrafi değil, ekonomik, toplumsal ve kültürel olarak da dünyanın çehresini kökten değiştirdi. Kastilya Kraliçesi Pracı Isabel, İspanya tarihinin en önemli figürlerinden biridir. on iki Ekim bin beş yüz dört tarihinde hayatının son döneminde resmi olarak son vasiyetini imzaladı. Isabel'in vasiyeti hem tahtın geleceği hem de İspanyol monarşisinin yapısı açısından kritik öneme sahipti. Isabel, eşi Ikinci Fernando ile birlikte İspanya'nın siyasi birliğinin kurulmasında başrol oynadı. Endülüs'ün fethini tamamladı ve Yahudilerle Müslümanların ülke dışına sürülmesine dair fermanlar yayımladı. Ayrıca Kristof Kolomb'un Amerika keşfi seferini de destekleyen kişiydi. Vasiyetinde kızı Juana'nın taht varisi olarak atanması, ülke yönetiminde adalet ve barışın korunması, dini konularda Papa ile işbirliği ve ülkenin Hristiyan değerlerine bağlı kalması yönünde maddeler yer aldı. Isabel'in vasiyeti, ölümünden sonra tahta geçen kızı Juana'nın akıl sağlığının bozulması nedeniyle politik krizlere ve taht mücadelelerine yol açtı. Bu gelişmeler daha sonra İspanyol Habsburg Hanedanı'nın yükselişini hazırlayan olaylar arasında yer aldı. İkinci Isabel'in vasiyeti, İspanya tarihinde monarşinin ve toplumsal düzenin şekillenmesinde temel taşlardan biri olarak kabul edilir.
bin beş yüz doksan altı yılının on iki Ekim günü Osmanlı İmparatorluğu, Orta Avrupa'daki en önemli stratejik noktalardan biri olan Macaristan'daki Eğri Kalesi'ni ele geçirdi. Bu fetih, Sultan dördüncü Mehmet döneminde yürütülen Eğri Seferi'nin en kritik başarısıydı. Osmanlı ordusu, Sadrazam Damat İbrahim Paşa komutasında uzun süren kuşatmanın ardından kaleyi zapt etti. Eğri, konumu itibarıyla hem Budin'le Kuzey Avrupa arasında savunma hattı oluşturuyor, hem de Habsburgların Macaristan'daki etkisini sınırlıyordu. Kale, güçlü surları, topçu mevzileri ve zengin erzak stoklarıyla direniş için hazırlıklıydı. Ancak Osmanlı ordusunun top atışları ve kuşatma taktikleri savunmayı zayıflattı. Günler süren yoğun çatışmaların ardından kale içindeki askerler teslim olmak zorunda kaldı. Bu zafer, Osmanlı'nın Avrupa'daki ilerleyişinin sembolü haline geldi ve üçüncü Mehmet'in askeri itibarı büyük ölçüde arttı. Eğri'nin alınması, Haçova Meydan Muharebesi ile birlikte Osmanlıların batıdaki son büyük başarılarından biri sayılır. Fetih sonrası kale çevresine Osmanlı mimarisiyle yeni yapılar eklendi, bölgeye Anadolu'dan yerleşimciler gönderildi. Eğri bir sancak merkezi haline gelerek Osmanlı idari sistemine dahil edildi. Her ne kadar on yedinci yüzyılın sonlarında Habsburglar kaleyi geri alsa da bin beş yüz doksan altıdaki bu fetih, Osmanlı'nın askeri kudretinin ve stratejik üstünlüğünün en parlak örneklerinden biri olarak tarihe geçti. Salem Cadı Mahkemeleri, Amerikan tarihinin en karanlık ve trajik dönemlerinden biridir. bin altı yüz doksan iki yılında Massachusetts'te başlayan bu süreçte cadılıkla suçlanan birçok insan tutuklandı, yargılandı ve bazıları idam edildi. Toplumda dini baskı, korku ve söylentiler sonucunda büyüyen histeri, cadı avlarının yaygınlaşmasına sebep oldu. on iki Ekim bin altı yüz doksan iki tarihinde Massachusetts valisi William Phips'in emriyle bu mahkemeler resmen sona erdirildi. Mahkemelerin kapatılmasının nedeni adaletin sağlanamaması, suçlamaların mantıksızlığı ve masum insanların gereksiz yere mağdur edilmesiydi. Vali Phips'in kararıyla mahkemeler durduruldu ve kalan tutuklular serbest bırakıldı. Salem Cadı Mahkemeleri, adaletin ve hukukun önemini bir kez daha gözler önüne sererken, A B D'de hukuki reformların ve dini hoşgörünün gelişimine zemin hazırladı. Bu olay, toplumsal korku ve önyargının adalet sistemini nasıl etkileyebileceğini gösteren bir ders niteliğindedir.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanlarının ikametgahı olarak bilinen bina, uzun yıllar Executive Mansion adıyla anılmıştır. Ancak bin dokuz yüz bir yılında Başkan Theodore Roosevelt, binanın resmi adını White House olarak değiştirdi. Bu değişiklik hem ulusal kimlik hem de simgesel anlam açısından önemliydi. White House ifadesi binanın karakteristik beyaz renginden gelmektedir. Roosevelt, bu kararı ile binanın Amerikan halkı için daha tanıdık ve sıcak bir simge haline gelmesini amaçladı. O dönemde A B D, dünya siyasetinde güç kazanmaya başlamış ve ulusal sembollerine daha fazla önem verir hale gelmişti. White House adı kısa sürede halk arasında ve resmi belgelerde benimsendi. Bugün Beyaz Saray hem A B D Başkanı'nın makamı hem de ülkenin siyasi kalbinin attığı yer olarak dünya çapında tanınan bir simge halindedir. Bu isim değişikliği, Amerikan tarihinde Roosevelt'in yenilikçi ve reformcu tavrının küçük ama sembolik bir yansımasıdır. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Boston'da bir çocuk hastanesinde demir akciğerin ilk defa başarıyla kullanılması, modern tıp tarihinde çığır açan olaylardan biri olarak kayıtlara geçti. Çocuk felci, polio salgınlarının ciddi bir tehdit oluşturduğu bu dönemde, özellikle solunum kasları felç olan hastalar için umut anlamına gelen bu cihaz, Philip Drinker ve Louis Agassiz Shaw tarafından geliştirilmişti. Demir akciğer, hastanın başı dışarıda kalacak şekilde tüm vücudu metal bir silindirin içine alınarak çalışıyor ve dışarıdan uygulanan negatif basınç sayesinde hastanın göğüs kafesinin doğal hareketini taklit ediyordu. Polio nedeniyle nefes alamayan hastaların yaşama şansı yoktu. Demir akciğer, nefes alma fonksiyonunu mekanik olarak üstlendiği için binlerce insanın hayata tutunmasını sağladı. Özellikle bin dokuz yüz otuzlar ve bin dokuz yüz kırklarda büyük polio salgınlarında hastaneler bu cihazlarla doldu. Cihaz başlarda çok büyüktü ve bir odada birden fazla demir akciğerin olması yaygındı. Bazı hastalar aylarca, hatta yıllarca bu makinenin içinde yaşamak zorunda kaldı. Zamanla tıptaki gelişmeler sayesinde daha küçük ve etkili solunum cihazları üretildi. bin dokuz yüz ellilerden sonra polio aşısının yaygınlaşması ile demir akciğere olan ihtiyaç ciddi şekilde azaldı. Ancak demir akciğer tıp tarihinde bir dönemin simgesi olarak kaldı. Yoğun bakım, mekanik ventilasyon ve yaşam desteği kavramlarının temelini oluşturdu. Bugün demir akciğerle ilgili görseller ve hikayeler insanın dayanma gücünü, bilimin hayat kurtarma potansiyelini ve çocuk felcinin geçmişte yarattığı korkuyu hatırlatmaya devam ediyor.
A B D'de on iki Ekim Ulusal Gumbo Günü olarak kutlanır. Gumbo, özellikle Louisiana mutfağında kök salmış birçok kültürün bir araya gelerek oluşturduğu derin aromalı bir yemektir. Fransız, Afrika, yerli Amerikan ve İspanyol mutfağı etkilerini bir arada barındırır. Adını Batı Afrika'da okra için kullanılan kingombo kelimesinden alır ve temelini roux, yağ ve unun kavrulmasıyla elde edilen sos, kutsal üçlü, soğan, kereviz, biber ve et veya deniz ürünleri oluşturur. Gumbonun farklı çeşitleri vardır. Kimisinde tavuk ve sosis, kimisinde karides ve yengeç gibi deniz ürünleri, bazılarında ise okra ya da file powder, kurutulmuş sassafras yaprağı kullanılır. Her ailenin ve her restoranın kendine has bir gumbo tarifi bulunur. Genellikle büyük tencerelerde pişirilen bu yemek topluca paylaşılır. Louisiana'daki gumbo festivalleri ve toplu yemekler bunun güzel bir örneğidir. Gumbo, Amerikan mutfağında kültürel kaynaşmanın, paylaşımın ve çeşitliliğin simgesi olarak görülür. Ulusal Gumbo Günü'nde restoranlar, evler ve topluluk merkezlerinde çeşitli etkinlikler düzenlenir, tarifler paylaşılır ve insanlar bir araya gelerek gumbonun tadını çıkarır. Bugün Amerika'nın lezzetli kültürel mirasını kutlamak ve farklı kökenlerin uyumlu birlikteliğini yemek üzerinden göstermek için önemli bir fırsattır. Gumbo, yalnızca bir yemek değil, ortak kültürün, tarihsel dayanışmanın ve toplumsal bir arada yaşama isteğinin de sembolüdür. on iki Ekim, Türkiye'de dahil olmak üzere pek çok ülkede Ulusal Çiftçiler Günü olarak kutlanır. Tarım, insanlığın en eski uğraşılarından biridir ve çiftçiler topluma gıda sağlayan, ekonominin temelini oluşturan kişilerdir. Çiftçiler Günü, onların emeklerinin ve karşılaştıkları zorlukların hatırlanması ve takdir edilmesi için önemli bir fırsattır. Tarım, sadece ekonomik bir faaliyet değil, aynı zamanda kültürel ve sosyal bir mirastır. Toprakla uğraşmak, nesiller boyunca aktarılan bilgi ve deneyimi gerektirir. Modern dünyada çiftçiler, iklim değişikliği, su kaynaklarının azalması, maliyetlerin artması gibi birçok yeni zorlukla mücadele etmektedir. Ayrıca küresel gıda talebi artarken, tarımsal üretimin sürdürülebilirliği de giderek daha önemli hale gelmektedir. Çiftçiler Günü'nde devletler, çiftçi örgütleri ve çeşitli kurumlar tarım sektörünün sorunlarına ve başarılarına dikkat çeker. Çiftçilere yönelik destekler, tarım fuarları, ödül törenleri ve kamuoyuna dönük bilgilendirme kampanyaları düzenlenir. Günümüz çiftçileri, geleneksel yöntemlerle modern teknolojileri birleştirerek üretimi artırmaya, toprak ve su kaynaklarını korumaya çalışmaktadır. Ulusal Çiftçiler Günü, çiftçilerin toplumdaki hayati rolüne işaret eder ve tarımın geleceğine dair toplumsal farkındalığı artırmayı amaçlar.
Venezuela'da on iki Ekim Yerli Direniş Günü, Dia de la Resistencia Indígena olarak anılır. Bu tarih, Amerika kıtasında Avrupalıların ilk defa karaya ayak bastığı gün olarak bilinmekle birlikte, Latin Amerika'da yerli halkların sömürgeciliğe karşı gösterdiği direnişin sembolü haline gelmiştir. Uzun yıllar boyunca Irk Günü, Dia de la Raza olarak kutlanan bu gün, Venezuela'da iki bin iki yılından itibaren anlam değiştirerek yerli toplulukların tarihine ve direnişine adanmıştır. Yerli Direniş Günü'nde Venezuela genelinde anmalar, yürüyüşler, sergiler ve paneller düzenlenir. Bu etkinliklerde yerli toplulukların yaşadığı zorluklar, toprak hakları, dil ve kültürlerin korunması gibi konular ön plana çıkar. Kolonizasyon sırasında yerli halklar, hastalıklar, savaş ve zorla çalıştırma gibi nedenlerle ciddi kayıplar yaşadı ve pek çok kültür asimile oldu. Bugün yerli halkların hak mücadelesinin, kültürel varlığının ve sosyal adalet arayışının sembolüdür. Bugün Venezuela'da yerli topluluklar, anayasada tanınan haklara rağmen hala pek çok sosyal ve ekonomik sorunla karşı karşıya. Direniş Günü bir yandan geçmişin acılarını hatırlatırken, diğer yandan mevcut mücadelelerin sürdürülmesi için toplumsal bilincin taze tutulmasını sağlar. Venezuela'daki bu özel gün, yerli kültürlerin toplumsal hafızadaki yerini ve haklarının korunmasının gerekliliğini vurgular. Ekvator Ginesi, Batı Afrika'da yer alan ve on iki Ekim bin dokuz yüz altmış sekizde İspanya'dan bağımsızlığını kazanan küçük bir ülkedir. Yüzyıllar boyunca İspanyol sömürgesi olan Ekvator Ginesi, yirminci yüzyıldaki Afrika bağımsızlık hareketlerinin etkisiyle özgürlüğüne kavuştu. Bağımsızlık referandumu ve müzakereler sonrası ülke kendi yönetimine geçti. Bağımsızlıktan sonraki yıllar kolay geçmedi. Ülkede siyasi istikrarsızlık, darbeler ve otoriter yönetimler baş gösterdi. bin dokuz yüz doksanlardan itibaren bulunan petrol rezervleri ülke ekonomisine büyük katkı sağladı. Ancak bu zenginlik nüfusun geneline adil bir şekilde yansımadı. Gelir dağılımındaki adaletsizlik, insan hakları sorunları ve yolsuzluk gibi sorunlar devam etti. Bağımsızlık gününde Ekvator Ginesi'nde askeri törenler, kültürel etkinlikler ve bayrak gösterileri düzenlenir. Halk, ülkenin bağımsızlığına kavuşmasını kutlarken, geçmiş mücadeleleri anımsar ve ulusal birlik duygusu tazelenir. on iki Ekim, Ekvator Ginesi'nin sadece kendi kaderini belirleme hakkının değil, aynı zamanda Afrikalı ulusların sömürgecilikten kurtuluşunun da önemli bir sembolüdür. İşte on iki Ekim böyle geçmiş ve doğa yine aklımızı başımızdan alacak gerçeklerle doluymuş. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi?